Merhaba arkadaşlar. Biz Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Matematik-Bilgisayar Bölümü öğrencileriyiz. Bugün donanım dersi için size bu videoyu hazırladık. Ben Ece Bedir.
Ben Cem Ayan.
Ben Gizem Meşe. Bu videoda size en son çıkan telefon modellerinden olan Samsung Galaxy S6 Edge, iPhone 6s ve Nokia Lumia 1520'yi tanıtacağız. İyi seyirler.
İlk olarak Samsung Galaxy S6 Edge'i inceleyelim. Galaxy S6 ile birlikte özellikle farklı tasarım çizgileriyle dikkat çeken cihaz, daha estetik ve kullanışlı bir telefon deneyimi sunuyor. S6 Edge aynı zamanda Samsung'un Snapdragon serisini tercih etmediği, yeni Exynos chipsetiyle hazırladığı bir ürün. Şimdi yılın en iddialı modellerinden bir tanesi olan Galaxy S6 Edge'in detaylarına birlikte bakalım. 7 mm kalınlık ve 132 gram ağırlık değerleri bulunan Galaxy S6 Edge'in en önemli özelliklerinden bir tanesini tasarımı oluşturuyor. Samsung S6 ve S6 Edge'de önceki Galaxy modellerinden neredeyse tamamen farklı bir çizgi izledi. Telefonu elinize aldığınızda yanlardan inceltilmiş metal çerçeve ve kavislendirilmiş ekranıyla adeta değerli bir taşı tutuyor hissine kapılıyorsunuz. Alt kısımdaki Estetik Home ana ekran tuşu ve yanlarında konumlandırılan kısa yol tuşları kullanımı kolaylaştırıyor. Samsung S6 Edge'de birçok farklı renk seçeneği sunuyor. Özel tasarlanmış siyah, beyaz, yeşil ve platin renk seçenekleri mevcut. Telefonun yan taraflarına baktığımızda sağ yan tarafta güç tuşu, sol yan tarafta da ses tuşları yer alıyor. Alt tarafta da kulaklık girişini, bağlantı noktasını ve hoparlör çıkışını görüyoruz. Hafıza kartı girişine yer vermeyen telefonun üst tarafında da iğne yardımıyla açılan nano sim kart haznesi konumlandırılmış. Arka tarafa baktığımızda ise metal tasarımın üzerine cam kaplamayla karşılaşıyoruz. Samsung hem ekranda hem de arka tarafta Corning Gorilla Glass 4 koruma teknolojisine yer veriyor. Gorilla Glass 4 bir önceki sürümle kıyaslandığında çok daha sağlam. Galaxy S6 Edge'in arka tarafında en çok dikkat çeken detay, ürünün flash ışığıyla birlikte konumlandırılan arka kamerası. Diğer birçok Samsung modelinde olduğu gibi köşeli ve çıkıntılı olarak tasarlanan kamera, tasarım bütünlüğünü biraz bozuyor diyebiliriz. Galaxy S6 Edge, arka kapağı açılmayan, metal çerçeve ve gövde tasarımına sahip, ön ve arka tarafında da cam kaplamaların kullanıldığı gayet şık bir telefon. Note Edge'de özellikle sol eli tercih edenlerin kullanmakta zorluk çektiği duruma çözüm getirilmiş ve iki tarafta kavisli hazırlanmış. Böylelikle daha rahat bir kullanım elde edilmiş. Ekran uyku modundayken kavisli kısma parmağınızı biraz sürterek bu bölgeyi aktifleştirebiliyorsunuz. Bu ekranı ister sağ ister sol tarafta aktifleştirebilirsiniz. Ekran açıkken de kavisli ekranı bu kez kişileriniz için kısa yol olarak kullanabiliyorsunuz.
Buraya 5 kişiyi farklı renklerde ekleyebilir ve buradan onlara hızlıca aramalar gerçekleştirip mesajlar atabilirsiniz. Ayrıca renklerin de bir amacı var. Telefonu yüzüstü masaya koyduğunuzda o esnada eğer sizi kısa yollardan biri arıyorsa o kişiyi hangi renkte atadıysanız S6 Edge'in kavisli kısmı o renkte yanarak size bildirim veriyor. S6 Edge'de ekran görüntüsü almak için iki tane yöntem var. İsterseniz ses kapatma tuşuna basılı tutarken aynı anda Home tuşuna basılı tutarak ekran görüntüsü alabilir veya elinizi soldan sağa ya da sağdan sola bir şekilde ekran üzerinden kaydırarak da ekran görüntüsü alabilirsiniz. Şimdi de ekranın detaylarından bahsedelim. S6 Edge'in 5.1 inç Super AMOLED ekranı 2560 x 1440 çözünürlükte ve 577 ppi değerine sahip. Gorilla Glass 4 ile güçlendirilen ekran, özellikle iç mekanlarda oldukça başarılı görüntü kalitesi sunuyor. Ekran, izlediğiniz videolarda, oynadığınız oyunlarda kalitesini açıkça ortaya koyuyor. Üst düzey modellerinde parmak izi okuyucu sensöre yer vermeyi sürdüren ve yeni yaptığı çalışmalarla PayPal'ın yanında Samsung Pay servisiyle mobil alışverişe yönelik hamlelerini sürdüren Samsung, S6 Edge'de parmak izi okuyucu sensörü Home ana ekran tuşunda konumlandırmış. Android Lollipop işletim sistemi ile gelen telefon, sadeleştirilen ve daha kullanışlı hale getirilen TouchWiz ile kullanıcıları yormuyor. Duvar kağıtları, temalar ve ekran kılavuzunda da düzenlemeler söz konusu. Örneğin ekran kılavuzuna giderek tek ekranda görünecek uygulama sayısını arttırabiliyor veya azaltabiliyorsunuz. Telefonda çıkarılamaz 2600 mAh pil yer alıyor ve bu pil günlük kullanımda genelde bir günü görebilmenize imkan tanıyor. Aynı zamanda hızlı şarj özelliğiyle S6 Edge'i kısa sürede şarj edebiliyorsunuz. S6 Edge kablosuz şarj desteği de sunuyor. Son sözlere gelecek olursak, Samsung Galaxy S6 Edge özellikle tasarımı ve yüksek çözünürlüklü kavisli ekranıyla belki de Samsung'un ürettiği en şık telefon diyebiliriz. İşlemcisinden RAM detaylarına kadar gayet performanslı çalışan ürün, geliştirilmiş arayüzü ve birçok farklı seçenek sunan kameralarıyla da bu senenin en iddialı modellerinden bir tanesi. Galaxy S6 Edge'in 32 GB'lık modeli ülkemizde 2999 lira fiyat etiketiyle satılıyor. Telefonun teknik özelliklerini karşılaştırma kısmında detaylı inceleyeceğiz.
Merhaba arkadaşlar, ben de bugün size iPhone 6s'in tasarım ve donanım özelliklerinin incelenmesini anlatacağım. iPhone 6s'in iPhone 6'dan tasarım anlamında belirgin bir farkı bulunmamaktadır. Ama donanım anlamında çok büyük iyileştirmeler söz konusudur. Tasarımına baktığımız zaman 7.1 mm inceliğe sahip olmakla beraber 3D Touch teknolojisinden dolayı iPhone 6'ya göre 0.2 mm kalınlaştırılmıştır ve ağırlığı 143 gramdır. Ön tarafına baktığımızda yukarıda ahizeyi, kamerayı ve sensörü görüyoruz.
Alt tarafında Home tuşu, aynı zamanda parmak izi okuyucusunu gören Touch ID bulunmaktadır. Arka tarafına baktığımızda ise kamerası iPhone 6'ya göre biraz daha çıkıntılı şekilde bulunmaktadır. Kameranın yanında mikrofon ve çift flash bulunmaktadır. Altında Apple logosu, iPhone yazısı ve iPhone 6s'e eklenen S logosunu görmekteyiz. Cihazın alt ve üst taraflarında anten çizgileri bulunmaktadır. Tasarım olarak pek hoş görünmese de anten özelliği bu telefonda güçlendirilerek çok daha yüksek mobil internet imkanı sağlamaktadır. Cihazın sağ tarafına baktığımızda sessize alma tuşu ve ses tuşları bulunmaktadır. Sol tarafında güç tuşu ve sim kart giriş yerlerini görmekteyiz. Alt tarafında 3.5 jack girişi, mikrofon, Lightning kablo girişi ve hoparlör görmekteyiz. Gümüş, altın, uzay grisi ve pembe olmak üzere 4 adet renk seçeneği bulunmaktadır. iPhone 6'daki bükülme sorununun önüne geçmek amaçlı 7000 serisi alüminyum kullanılarak cihaz sağlamlaştırılmıştır. Bu özellikle ağırlaşıp kalınlaşsa da rahat tutabilme özelliğini korumaktadır. Ekrandan bahsedecek olursak 4.7 inç 1334 x 750 çözünürlük ve 326 ppi değerine sahiptir. Parlaklık ve renk kapasitesi çok iyidir. Ekranın en önemli özelliği 3D Touch'a sahip olmasıdır. 3D Touch, parmağımızla ekrana basınç yaptığımızda algılanmasını sağlayan panelde bulunan bir teknolojidir. Uygulamanın üzerine bastırdığımızda değişik seçenekler sunarak işlemleri daha hızlı gerçekleştirebilmemizi ve ön izleme yapabilmemizi sağlar. Herhangi bir uygulamada sağ tarafa bastırıp sol tarafa çektiğimizde bir önceki uygulamaya dönme özelliğine sahiptir. Klavyede ise bastırıp bir şey yazmaya çalıştığımızda imleci istediğimiz gibi hareket ettirmemizi sağlar. Donanım tarafına gelecek olursak Apple A9 işlemci ve çift çekirdek bulunmaktadır. 14 nanometre teknolojisinde üretilmiş bir işlemcidir. Yani oldukça az enerji tüketerek yüksek performans sağlamaktadır. Bu telefonda Apple ilk defa 2 GB'lık DDR4 RAM'e geçmiştir. Grafik biriminden bahsedecek olursak çok yüksek kalitede Apple'ın geliştirdiği grafik birimine sahiptir. Bataryası 1715 mAh'dir. Bu da iPhone 6'ya göre standby süresini 10 saat geriye götürüp 240 saate düşürmüştür. Arayüz olarak iOS 9 bulunmaktadır. Bu arayüz hızlı ve akıcı bir arayüzdür. 12 megapiksel çözünürlüğe sahip çift flaşlı bir kamera bulunmaktadır. Video özelliğine baktığımızda arka kamera zamanlama sınırı olmadan görüntü alabilmekte, saniyede 30 kare 4K video kaydı ve 1080p HD video kaydı yapabilmektedir.
Aynı zamanda Slow Motion teknolojisini kullanabilmektedir. Apple'ın en çok üzerinde durduğu Live Photo özelliği ile fotoğrafları hareketlendirme özelliğine sahiptir. iPhone 6s'in en yeni özellikleri ön kameraya flash getirmiş olması ve Touch ID versiyon 2'dir. Bu özellik ile touchpad'in hızını iki katına çıkarmışlardır. iPhone 6s'in 16 GB'lık modeli 3099 TL iken 64 GB'lık modeli 3499 TL olarak fiyatlandırılmaktadır. Telefonun teknik özelliklerini karşılaştırma kısmında daha detaylı olarak inceleyeceğiz.
Arkadaşlar, ben de size Lumia 1520'yi inceleyeceğim. Lumia 1520 Nokia'nın 6 inçlik Full HD ekran ve 4 çekirdekli işlemciye sahip olan bir telefon modeli olarak karşımıza çıkıyor. Lumia 1520 209 gram ağırlığında, 8.7 mm kalınlığında. Lumia 1520'nin sarı, beyaz, siyah ve kırmızı renk seçenekleri bulunuyor. Ekranın üst kısmında logo, ahize ve ikinci kamera bulunduruyor ve alt kısmında ise ışıklı Windows tuşlarına yer verilmiş. Yan taraflara bakacak olursak ses seviye tuşları ve kısa yol tuşları konumlandırılmış. Sol yan tarafta ise micro SD kart yuvası ve SIM kart yuvasını görüyoruz. Alt kısımda ise USB şarj bağlantı noktası ve üst kısmında ise kulaklık girişine yer verilmiş. Telefonun arka kısmının renkli ve mat bir yüzeye sahip olması elimizden kaymasını önlüyor. Arka tarafta kamera, iki tane led ışığı ve hoparlör bulunuyor. 6 inçlik ekran 368 ppi değerinde Clear LED IPS teknolojisi kullanıyor. Bu da güneş ışığının yoğun olduğu ortamlarda bile parlamamasını sağlıyor. Lumia 1020, 925, 920 gibi cihazlarda yer alan iki sütunlu kutucuk dizilimi yerine artan ekran alanının yardımıyla 3 sütunlu bir yerleşim görüyoruz. Klasörler hem iOS hem de Android'de olduğu gibi uygulama kısa yollarının kategoriler altında toplanmasını ve daha düzenli bir dizilimi elde etmesini sağlıyor. Windows Phone'un uygulama ekosistemi zenginliği noktasında iOS ve Android'in gerisinde kalması Nokia Lumia 1520'nin en büyük dezavantajlarından birini oluşturuyor. Nokia kullanıcılarına 7 GB'lık OneDrive hizmetini ise ücretsiz sunuyor. 20 megapiksellik kamerası ile Lumia 1520 kullanıcılar ve eleştirmenler tarafından büyük bir beğeni topladı.
3400 mAh değerinde bataryası normal bir kullanım ile 2 güne kadar kullanılabiliyor. Bu da birçok kullanıcı için tercih sebebi olabilir. Özetleyecek olursak 4 çekirdekli işlemcisi, 20 megapiksel kamerası ve 6 inç ekranı ile en dikkat çekici Lumia model olarak karşımıza çıkıyor. Lumia 1520, 1300 ile 1400 TL arasında fiyat etiketi ile karşımıza çıkıyor.
Şimdi de bu üç telefonun özelliklerini detaylı olarak görebilirsiniz. Umarım bu video sizin için yararlı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka bir videoda görüşmek üzere.